Ankara'da haber müdürümüz İsmail Dükel'e özellikle CHP'nin yapmış olduğu toplantıyla ilgili sorularımız olacak. İsmail, bugün herkesin beklediği İstanbul adayı açıklandı ama ondan önce Baykal bu açıklamayı yapmadan, adayları tanıtmadan önce Ergenekon'la ilgili çok ilginç açıklamalarda bulundu. Neler söyledi Baykal?
Evet Ümit, bugün CHP Genel Başkanı Deniz Baykal saat 11.30 sıralarında bir açıklama yaptı. Bu açıklamada hem Ergenekon konusundaki görüşlerini yineledi, hem Türkiye'nin genel bir fotoğrafını çekti, hem de adayları tanıttı. Teker teker özgeçmişleriyle beraber. Ancak öncelikle Ergenekon'la ilgili sözlerini ben bir hatırlatmak istiyorum, izleyicilere aktarmak istiyorum. Darbe dönemlerine yakışan görüntülerin olduğunu söylüyor Deniz Baykal. Türkiye'de panik ve korku ortamı yaşatıldığını, yürütüldüğünü söylüyor. Her dalgada alınan insanların bağlantıları nedir, nasıl ilişkiler içindedir, bunların kamuoyuna doyurucu bir şekilde açıklanmadığını söylüyor Baykal. Ve bunu sıradan bir hukuk süreci olarak algılamanın da mümkün olmadığının üzerine duruyor özellikle. Ve Türkiye bir korku cumhuriyetine dönüştürülüyor diyor Baykal. Onun dışında laiklik, sosyallik, hukuk ve demokratiklik Türkiye Cumhuriyeti'nin dayandığı, temel aldığı ilkelerin olduğunu söylüyor. Laiklik konusunda Anayasa Mahkemesi'nin daha önce verdiği 11 üyesinin 10'unun verdiği karara atıfta bulundu Baykal ve 11 üyenin 10'unun AKP'yi laiklik karşıtı eylemlerin odağı olmakla suçladığını ve bu konuda mahkemenin karar verdiğini söyledi. Laiklik ondan sonra sosyalliğe geldi. Sosyallik konusunun Ramazan çadırlarına, paket paket dağıtılan makarnalara ve torba torba dağıtılan kömürlere indirgendiğini söyledi. Hukuk konusunda da Ergenekon sürecini hatırlattı ve hukuk devletinden bahsedilemeyeceğini, sürekli giderek bu söylemin inandırıcılıktan uzaklaştığını söyledi. Demokratiklik konusunun da bunlardan farklı olmadığını ifade etti Baykal ve şöyle bir ifadesi var. Çeyrek demokrasi, yarım porsiyon hukuk, Allah ne verdiyse sosyallik, laikliği bir kenara bırak, geriye ne kaldı diye soruyor Baykal. Ve bütün bu sürecin de ancak bir mahkeme eliyle çözülebileceğini, bir mahkeme aradıklarını söylüyor ve bu mahkemenin de 29 Mart'ta yapılacak seçimler olduğuna işaret ediyor Baykal.
Evet, buna işaret ettikten sonra da beklenen adayı açıkladı. Kemal Kılıçdaroğlu tabii.
Evet.
Ama başka bir şey daha yaptı. Hem meclis başkanlığı, müstakbel kazandığı takdirde meclis başkanlığı ve genel sekreter adayını da açıkladı.
Şimdi senden alalım o isimleri de.
Evet, şimdi bu sözlerinden sonra teker teker platforma çıkardı belediye başkan adaylarını Deniz Baykal ve özgeçmişleriyle beraber salondakilere ve kamuoyuna takdim etti. İstanbul'da Kemal Kılıçdaroğlu beklenildiği gibi o açıklandı. Ankara'da zaten belliydi Murat Karayalçın, ancak onu da bu adayların arasında platforma çıkarma gereği duydu. Ancak burada bir farklılık yaptı. Murat Karayalçın özgeçmişinden bahsetmedi. Aydın'da Özlem Çerçioğlu, Aydın Milletvekili CHP'nin halen. Bursa'da Sena Kaleli'yi gösterdi. Kastamonu'da Müjgan Alagöz'ü gösterdi. Antakya'da İriz Şentürk, Erzincan'da Nuran Bülbül, Eskişehir'de Aydın Güngör ki Eskişehir biliyorsun DSP ile ilgili bir takım sorunlar vardı. İşte uzlaşılabilir miydi vesaireydi. Eskişehir'de aday gösterilmeme, gösterilme, hep bu tartışmaları konuşmuştuk daha önce. Ancak sonunda CHP Eskişehir'de de aday gösterme kararı aldı ve Aydın Güngör'ü seçti. Adana'da Soner Çetin ve İzmir'de de Aziz Kocaoğlu'nu belediye başkan adayı olarak takdim etti kamuoyuna.
Evet. Peki öncelikle tabii 3K deniliyordu. Ankara'da Karayalçın, İstanbul'da Kılıçdaroğlu ve İzmir'de de Kocaoğlu. Bu gerçekleşti.
Evet, 3K tuttu.
3K tuttu. Şimdi bu göründüğü kadarıyla çok renkli de bir şey olacak. Seçim öncesi atmosferi yaşayacağız, öyle görünüyor. Fakat tabii seçimle ilgili şaibe iddiaları falan da hiç tükenmeden devam edecek, öyle görünüyor.
Evet.
Peki benim aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi Özlem Çerçioğlu Aydın'da, Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'da, ikisi de milletvekili.
Evet.
Eğer varsayalım ki ikisi de kazanırsa bu meclis aritmetiğine nasıl yansıyacak? Böyle bir düşünce var mı?
Evet, yani bu enteresan bir konu. Gerçekten üzerinde düşünülmesi, durulması gereken bir konu. Şimdi şöyle bir durum var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclisteki şu andaki sandalye sayısı 98. Demokratik Sol Parti'nin yani DSP'nin sandalye sayısı ise 13. Neden ikisini arka arkaya söylüyorum? Çünkü Anayasa Mahkemesi'ne herhangi bir yasanın iptali için başvuru gerektiğinde belli sayılar gerekiyor. Herhangi bir yasanın iptali için belli bir sayı gerekmiyor. Ana muhalefet partisi olmanız yeterli. Ama anayasa değişikliği için Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulmanız, iptal için başvurmanız gerekiyorsa o zaman %10 milletvekilinin imzası gerekiyor.
İptali için evet.
Şimdiki sayı 98 artı 13, DSP'nin desteğiyle 111.
Eğer iki milletvekili Çerçioğlu ve Kılıçdaroğlu kazanırsa bu sayı 109'a düşüyor. Ancak Kamer Genç'in ve yine bağımsız olan Erdoğan Yetenç'in imzalarına ihtiyaç duyuluyor. Yani iki parti birleşip anayasa değişikliğinin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak olan 110 sayıyı, başvurması için gereken istenen 110 sayıyı bulamıyorlar. Bu gerçekten ciddi bir şey.
Bulamıyor.
Örnek vermek gerekirse anayasa değişikliği nedir? En son yaşadık. Türbanla ilgili AKP'nin MHP'nin de desteğini alarak yaptığı bir değişiklik vardı. Anayasa Mahkemesi'ne anayasa değişikliğinin iptali için başvurmuştu. İşte 110 milletvekili gerekiyordu burada. Eğer böyle bir girişim olursa Mart ayında ve bu iki milletvekili kazanırsa eğer böyle bir başvuru hakkı muhalefetin CHP artı DSP bile yetmiyor.
Son derece Sırat Köprüsü'nde, kıldan ince bir köprü üzerinde kalıyor.
Yani Allah göstermesin, Allah gecinden versin, bir milletvekili hayatını kaybederse yani böyle bir denetim organı CHP ve DSP'nin elinden gitmiş oluyor.
Evet. Evet, bunun da hesaplarının mutlaka yapılıyor olması lazım diyeceğiz doğal olarak.
Mutlaka yapılıyor olması lazım.
Evet.
Ne yapacaklar bilmiyorum.
Göreceğiz hep beraber. Çok teşekkür ederim. İsmail, iyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günü görüşmek üzere.
İyi yayınlar, aynı dileklerle.